Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar. Bugün sizin gündeminiz nedir, enerjiniz nedir? Genel olarak onları bir değerlendireceğiz. Bakalım aslanlarımızı ne bekliyor 28 Şubat 2021 tarihine kadar. Şubat sonuna kadar aslan ve yükselen burcu aslan olanlarımızın genel enerjisi ve gündemleri ne olacak? Arkadaşlar bu sizin durumunuzdur, gündeminizdir. Bu sizsiniz, kendinizi nasıl hissedeceksiniz bu dönemde? Partner veya karşı durumdur. Düşüncelerinizdir sizin ve sonuç olarak ne elde edeceksiniz, ne kazanacaksınız? Evet. Aslanlarımız ve yükselen burcu aslan olanlar 28 Şubat 2021 tarihlerinde genel enerjiniz nedir aslanlarımız? Gündeminiz, kendinizi nasıl hissedeceksiniz? Partnerleriniz, düşünceleriniz ve kazançlarınız. Evet, birinci destenin dibine bakıyoruz arkadaşlar. Bir stabil bir durum var ve kumar oynayan insanlar var arkadaşlar. Şöyle diyelim. Yani nedir bu? Daha önce insan böyle bir durumda olmuş, biliyor. İkisi burada gördüğünüz gibi kart oynuyorlar. Diğeri ayakta durmuş, düşünüyor. Yapsam mı, yapmasam mı? Oynasam mı, oynamasam mı? Çünkü bildiği bir şey. Kazanabilir, kaybedebilir. Bu bir kararsızlıktır. Ve bir tehlikeli biraz bir durumdur. Çünkü sonuçta gördüğünüz gibi kart oynayan insanlar var ama bu ayaktakidir önemli olan. O bu ikisi arasında düşünüyor. Yapsam mı, yapmasam mı? Ve bu stabil bir durum olmuş veya böyle diktatör bir insan olmuş. Onunla ilgili de bir durum olabilir. Kimileri babadır, kimileri patrondur, kimileri eştir veya kimileri için de böyle dağ gibi yerinden kıpırdatamadığınız bir olaydır. Onunla ilgili bir ikilem var, bir kararsızlık var. Böyle destemizin dibinde bir şey bitmiş, sonuçlanmış. Şimdi böyle bir kendine yeten maddi olarak böyle bir giyimli, kuşamlı, bir de haber bekleyen bir kızımız var burada. Bir enerji var. 9 tılsım aslında bolluktur. Güzel bir şeydir. Olsun ki Bir şey bitmiş. Evet, bu kararsızlıkla ilgili bir şey. Artık karar verilmiş bir şey bitmiş. Şimdi haber bekliyoruz. Bu maddi de olabilir. Maddiyatla ilgili de olabilir. Şimdi bakalım, bunlar bugüne kadar olan olaylardı. Bu döneme kadar. Şimdi bakalım gündeminizde ne var sizin? Dünya kartı çıktı ve elinde kılıç olan bir hanım var burada. Hava gruplarından birisi olabilir bu veya sert bir enerjidir arkadaşlar. Bu yurt dışı ile alakalı olabilir. Başka şehirler olabilir. İnternet üzerinden olabilir. Birileriyle siz bir teklif var size. Uzaktan bir teklif var size veya internet üzerinden veya yurt dışından bir teklif var. Siz mantıklı, soğuk bir şekilde bir karar vermeye çalışıyorsunuz. Çok böyle atılgan davranmıyorsunuz. Sert, soğuk bir enerjilerdesiniz. Karşı tarafsa size böyle bir kupayla, bir aşkla, bir teklifle geliyor aslanlarımız. Kimiler için bu çocuklar konusu olabilir. Çocuklara para yatırmak lazım. Bu kardeşler olur. Küçük, kendimizden küçük kardeşlerimiz olur. Çünkü burada da genç enerji var. Burada da genç enerji var. Burada bir para olayı var. Ve burada da bir ikilem var. Yurt dışı ile alakalı da olabilir bu mevzu. Dediğim gibi veya başka şehirlerle ilgili olabilir veya internet üzerinden bir takım konularda gündeminizde olabilir. Ama siz çok sert sert duruyorsunuz veya enerjiler bunlardan. Hani siz bir teklifle gidiyorsunuz ama bir soğuk, bir sert bir karşılama var orada size karşı. Hani böyle çok da sıcak sizi karşılamıyorlar. Biraz böyle mantıklı, soğuk, böyle bir kararlı, yani böyle kucak açmıyorlar da hani böyle düşünüyorlar. Düşünce enerjisidir bu biraz. Peki siz kendinizi nasıl hissediyorsunuz burada? Evet, bir ticaretçi, yol ve şeytan çıktı size. Siz şey düşünüyorsunuz, yani benim bir hedefim var. Ben bir yol belirledim kendime. Benim orada alacağım bir şeyler var. Elde etmeye çalıştığınız bir şey var ve siz bunu çok da doğru bir yolla yapmıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü şeytan geldi veya sizi böyle bir şeytan nasıl derler kışkırtıyor. Hani yap yap gibilerden. Hadi çok güzel olacak yap falan ama dediğim gibi burada sert bir enerji var. Bunu sizin yapmanıza, hani burada sizseniz bu kararlı duran insan, kararlı bir duruş var ya burada, şöyle bir yapacağım gibi. Burada da aslında şey var sizin, bu şeytan yap, heveslendiriyor sizi. Hadi gidelim, hadi yapalım falan, sizi bir kışkırtıyor. Çok güzel paralar var orada. Aslında burada da para mevzusu var ama burada da bu şeytan aslında para, çok para getirir ama unutmuyoruz arkadaşlar, şeytanın getirdiği her şey bize 5 kat Elimizden tekrar alır onu. Yani bir bedel ödememiz gerekir şeytanla yola çıktığımız zaman. Şimdi bakalım sizin gündeminizdeki konu nedir? Esas konunuz nedir? Arkadaşlar sizin bir böyle sizi gıcıklandıran, sizi sinirlendiren bir mevzudur bu nedirse. Bir tekliftir bu nedirse veya size bir kayıplar yaşatıyor. Maddi veya manevi bir kayıplarınız olmuş burada veya oluyor veya olacak gündeminizde. Buna dikkat edin. Fareler çünkü iyi bir enerji değil. Peki sizin keyfinizde, durumunuzda, kendi duruşunuzda nedir bu? Siz bir kader bir gülsün istiyorsunuz. Böyle bir şans gelsin istiyorsunuz ki bir takım sizin kendinizde durum iyidir aslında. Bu şeytanı saymazsak size kader gülüyor, yolunuz açık ama şeytana dikkat etmeniz lazım. Çünkü şeytana uyup bir yola çıkarsanız kayıplar yaşarsınız orada. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Hani bir aydınlama yaşıyorsunuz belki. Evet, size bir teklif geliyor yurt dışından. Bu bir örnektir. Size yurt dışından bir teklif geliyor veya internet üzerinden hadi şunu yapalım bunu yapalım diye bir kanal açalım, bunu yapalım şunu yapalım diye bir teklifler geliyor. Evet, yolunuz açıktır diye düşünüyorsunuz. Evet, şans bana gülecek diye düşünüyorsunuz. Ama bir takım ya sizi çok sinirlendiren, resurslarınızı, enerjinizi tüketen bir durum vardır. Ya da siz bu yola çıksanız bir takım kayıplar yaşayacaksınız. Şimdi gidişata bakacağız. Partnerleriniz nedir? Evet, partnerlerinizde eli kolu bağlı bir durum var burada. Şimdi yerinden kıpırdayamayan bir durumdur bu. Ama işin ucunda evet çok büyük bir para var. Bu para arkadaşlar öyle böyle bir ya sürekli akan bir para değil. Hani küçük küçük gelen paralarımız olur ya, öyle bir durum değil. Bu bir kere gelir ve çok büyük bir toplu bir şey gelir bize. Bu mülk olur, bu araba olur, bu büyük bir toplu bir para olur, miras olur, böyle bir durumda olabilir. Ama bu şimdilik gecikiyor. Partner mesela size birinin ödemesi varsa, siz buradan bir para bekliyorsanız biraz burada bir gecikme var veya burada karşı tarafın büyük bir fedakarlık yapması lazım veya sizin yapmanız lazım. Bir yere para yatırmanız lazım. Bakalım nedir burada sizde durum. Evet, ikinci bir şey, bir yol daha geldi size. Bu uzak yolla ilgili olabilir. Bu işte işle alakalı da bir durum olabilir. Aslında şeytan olmasaydı ben size gidin derdim ama şeytanla fareler işi bozuyor. Karşı taraf bir yola çıkıyor olabilir. Belki yolu vardır. Sizin oraya para yatırmanız lazım veya oraya para vermeniz lazım veya sizin oradan bir alacağınız var. Karşı taraf evet şöyle şu anda eli kolu bağlı ama bir gündemde bir gidiş var, bir ilerleme var, bir yön var, bir hedef var ve büyük bir para var işin içinde. Siz kendinizi, sizin düşünceleriniz nedir? Burada da bir yol çıktı, bir hedef çıktı ve bir sessizlik var şimdilik, düşünüyorsunuz. Belki annenizle bir takım aslanlarımız anneleriyle düşünüyor, konuşuyor olabilirler veya kendi başlarına sessiz bu işi halletmeye, çözmeye çalışıyor olabilirler. Burada bir yerden başka bir yere gidiş var, bir yol var. Çocuklarını da almış yanına bir kadın gidiyor. Bu illa çocukları değil, bu yaşadığı tecrübeleri olabilir. Bugüne kadar elde ettikleri olabilir. Kimileri için bir işi daha iyi bilen gizli birilerine konuşayım, danışayım, akıl alayım. Öyle bir durumunuz da olabilir. Çünkü iki tane kadın var burada. Mesela bir tarologa veya böyle daha iyi bu işi bilen birisine, hani ben bir yola çıkacağım, bir iş yapacağım, nasıl yapayım falan, böyle bir durumunuz da olabilir. Nedir düşünceleri aslanlarımızın? Yeni yoldur. Tekrar size yeni yol çıktı. Yeni başlangıcıdır ama bu başlangıç çok çocuksu bir şeydir. Yani siz nereye gittiğinizi, ne yapacağınızı, size orada neyle karşılaşacağınızı siz bilmiyorsunuz şu anda. Çünkü veya bu şeydir, hani böyle safça çocuksu bir inanmaktır bir duruma. Düşüncelerinizde o var. Evet, ben bir yola çıkıyorum. Bunu gizli tutuyorum etraftan. Veya birileriyle gizli konuşuyorum. Veya sessiz yapıyorum bu işi. Veya bu işe girdim. Mesela ama çoğu insandan saklıyorum bu işi ve çok inanıyorum ki çok güzel olacak falan. Bu sizin içinizde kendi kendinize yeni yol hedeflemişsiniz. Onunla ilgili bir durumunuz da olabilir. Peki kazancınız ne olacak bu durumda sizin, bakalım. Bakın gördünüz mü? Olmuyor. Enerjiler kendilerini tekrarlıyorlar arkadaşlar. Şimdi bakın bu asılan adamın aynısı burada da geldi. Ve bu sosyal çevreyle alakalı bir durumdur. 9 tılsımın aynısı burada da geldi. Bu böyle bir şeydir. Şimdi iki olay olabilir. İkisini de size söyleyeyim. Çünkü açılımımız geneldir. Herkes de aynı etkiyi gösteremez. Kiminde şöyle olur, kiminde de farklı olur. Bir kere bunun üstüne bir Lenormand bakalım. Elde edecekleri nedir aslanlarımızın?
Şöyle bir durum olabilir arkadaşlar. Bir ev, bir stabillik, yaşadığınız evde olabilir bu veya durumunuz, stabil bir durumunuzla ilgili de olabilir. Burada iki tane olay var. Bir olay, bu partnerinizin durumu, eli kolu bağlı insan. Bu böyle de kalıyor. Tamam, siz her ne kadar ona yardım etmeye çalışsanız da, ondan sonra bir ilerlemesini isteseniz de veya durumsa bu, hani partner değil de durum. Partner deyince şey anlamayın, aşk değil bu sadece, ev, işte olur bu veya sizin karşı durum da olabilir. Sizin için önemli olan bir durum da olabilir bu. Bu durum her neyse, evet askıda kalıyor şimdilik ve siz böyle hafifçe böyle kelebekler nasıl olur, böyle çok inanç demeyeyim de nasıl derler, böyle hafif olur ya kelebek, böyle çok şey bakıyorsunuz olaya, yüzeysel bakıyorsunuz. İşin ciddiyetine dalamıyorsunuz siz. Düşünüyorsunuz ki nasıl olsa ben bunu hallederim. Nasıl olsa ben bu krizden çıkarım. Nasıl olsa ben bu parayı kazanırım. Çünkü beni şeytan tetikliyor. Çünkü beni şeytan yükseltiyor enerjimi falan. Çünkü şeytan o kadar çok fazla enerji verir ki bize. Yani yapmayacağı şeyleri insan yapmayı göze alır. Bir takım insanlarda bu olabilir. Bir takım insanlarda evet, sizin düşüncelerinizde bunu gizli saklı. Burada şeytan var, burada büyücü, Azize var. Burada fareler var. Bir takım aslanlarımız bir parayı elde etmek için veya bu bolluğa ulaşmaları için bir takım bir şeyler, yani doğru olmayan enerjiler yaptırabilirler. Onun için para kayıpları olur. Birinin elini kolunu kendilerine bağlamaya çalışıyor olabilirler. Mesela hani böyle bir iyi yolunda gitmeyen bir ilişkileri falan varsa, evet şeytana uyup para yatırıp oraya veya uzak yoldaysa biri onu getirtmek için, eve bağlamak için bir takım ritüeller yapabilirler. Kiminin eşi yurt dışında falansa karar veriyor kadın. Evet, para harcıyor. Bir takım insanlarla konuşuyor, anlaşıyor. Ve eşini eve bağlamaya çalışıyor. Ve naifçe çocuksu inanıyor ki bu olacak. Evet arkadaşlar, yapabilirsiniz böyle bir durum.
Ama para kaybınız var. Evet, bağlayabilirsiniz insanı kendinize. Ama bu şeytan sizden bunun 5 kat fazla geri alır. Yani insanı değil tabi de farklı şekilde bir karşılığını alır sizde. Yani yaptığınıza bin pişman olabilirsiniz sonralardaki enerjilerde, daha sonra. Bu hemen kendi enerjisini göstermez. İşse bu bir takım para elde etmek için şeytanca bir işlere kalkışıyorsanız, mesela bir ev alacağım, birini kandırayım, parasını geciktireyim falan, böyle bir durumunuz da olabilir. Yani bu dönemde aslında bunları yapmanıza tavsiye etmezdim. Çünkü şeytan, fare, iki asılı adam ve Azize ve bu çocuksu bir durum var burada. Yani yapacağınız her neyse bir takım şeyler elde etmiş olabilirsiniz. Sonuç olarak evinizle ilgili, evet, bir maddi durumla ilgili istediğinizi alabilirsiniz. Böyle kelebekler midenizde uçuşabilir. Bir takım aslanlarımız ise bu eli kolu bağlı durumdan çıkamayabilirler. Böyle de fedakar durumda kalabilirler. O parayı bulamayabilirler. Çünkü fareler var burada. Arkadaşlar, herkes kendi durumuna göre lütfen alıntı yapsın. Ben genel enerjileri size söyledim. Çok böyle karışık sorunları olan ailelerde, insanlarda, işlerde özel açılımlar lazımdır. Bu genel bir açılımdır. Takdir edersiniz ki bir sürü bir sürü bir sürü aslanlarımız var ve herkeste aynı enerji olamaz. Ben sadece bir takım örnekler üzerinden yürüdüm. Siz de hepiniz kendi durumunuza göre alıntı yapın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.